Evet arkadaşlar, ee, özel tür balıklarımızdan hayalet balığımız gelmiş arkadaşlar. Şimdi pet shop'umuza uğrayacağım.
Gel gel, neler var gel.
Neler var, neler var göreceğiz şimdi. Şimdi pet shop, şimdi pet shop'umuza girelim. Nur Pet Shop. Bakalım hangi balıklar var şimdi, e, onları görelim. Hayalet balığımız gelmiş. Şöyle bir içeri giriş. Giriş serbest mi?
Abi beş lira alıyoruz diyor.
Şöyle bir giriş yapalım.
Giriş yap.
Bakalım hayal, hayalet balığımız nasıl?
Hemen en sondan ikinci akvaryumu çek abi, orayı bırak. En sona git. Görebilecekleri.
Ama bakıyorum baştan ne var?
Sen en sona git. Görebilecekleri en büyük balık.
En baştan diskuslara bak maşallah. Bak şöyle diskusları göstereyim.
Selamünaleyküm. Abi, elindeki sultanlar duruyor mu?
Nihayet ya. Hayalet balığımız geldi bakalım. Şöyle bir neredeymiş görelim. Güzel balıklar gelmiş bu sefer. Oo, gökkuşağı da var burada. Gökkuşağını bizim Hasan ünlü arkadaş mı sormuştu? Bakın burada. Evet. Hani hayaletleri göremedim. Hayaletleri görmek istiyorum. Hayalet balıklarını. Arkadaşlar şu an şok oldum.
Sen hayaleti ne kadar bekliyorsun? Bu kadar bir şey bekliyorsun
Ömer'im söyle.
Hayalet
herhalde.
Ömer'im.
balıklarımız hayalet kadar gerçekten.
Ömer'im. Söyle, kusura bakma.
Çok ufak yani.
Yaşar'la irtibattaydım ben.
Ben şöyle bir on santim falan
Yemin et.
Altıları takımı dört yüz lira.
tahmin ediyordum ama çok ufaklar, bakın görünmüyor bile.
sekiz takımına mı?
Tabi bunlar benim akvaryumda görünecek.
iki bin lira yap.
Ama şurada gökkuşakları var, çok güzel.
beş, altıda dolu kuşları.
Nerede kuşlar?
Kuşlar köyde.
Gökkuşağı balıkları çok güzel.
Hangi köyde?
Üst açık köyde.
Hangi oğlum? Hangi köy?
Vallahi
İbnelik yapma.
Üst açık köyde.
hayaletler çok ufak.
Hazır takım.
Para yeme benden. Yavrulardan vereceğim sana.
Aa,
Oğlum dört yüz lira diyorum takımına.
Tamam.
beş yüz
görünmüyor bile ya.
Neredeymiş?
demiyorum dana.
Gidelim.
Para yiyecek olsam sana beş yüz lira veririm.
Abi hiç.
Ya eyvallah, tamam.
dört yüz lira takımı.
Gidelim.
Şurada hiç görünmüyor bile ya. Çok ufak.
Aynen öyle. Ben niye ben alamadım.
Ne arıyor? Emre Zafer Köyü.
Gidelim alalım o zaman.
Ne haber?
Tamam. Kuşları gidip almaya gerek yok. Gelip duruyorum.
Şöyle balıklara bir poz atıyoruz. Kedi balığı var.
Ya biz gidelim alalım.
Ha, resimler geliyor. Yok abi.
Abi ha, hayalet balıklar beni şok etti. Şu sümüklü böcekler kaç para?
Yani hayalet yerine diskus mu alsam?
Ne zaman gelir?
Sen ne zaman kaç, kaç takımını istersin?
Diskusların renkleri çok güzel.
Hepsini alalım.
Tamam.
Bir de bunların yavru verdiğini düşünün.
Bir indirim yapsın, bir şeyler yapsın, hepsini alalım de bir şeyler yapsın.
Ben verdim fiyatı ben.
Tamam eyvallah da.
Fiyatı ben verdim.
İşte konuşlar dedi ya abi de bir şeyler yapsın diye çocuk da daha yeni başladı.
Ömer Bey, şu üstteki tetraya benzeyenler ne?
Onlar Ramirez abi.
Ramirez ya.
Balon Ramirez'i yok.
Şunlar da ufakları.
Ee, onlar albino.
Bak burada. Hmm.
Tetrazon onlar. Şu diptekiler balon moli.
Tetrazon.
Balon moli diyorum pardon.
sekiz takım dört yüz lira, iki
Balon Ramirez'i.
Ramirez.
bin lira mı dedi sekiz takıma?
Diskuslar çok güzel.
Takımı dört yüz lira işte bak.
Gerçekten.
Hepsi pahalı olur ya. Kaç olur?
İçinde bay.
Evet. Karar verdik. İkisini alıyoruz.
Çekti zaten.
Bir dişi bir erkek dedi bana. Kesin de öyledir. <laughs> Pardon dememiş.
Ben öyle bir şey demedim.
Cinsiyet belli olmaz şu an bunların arkadaşlar.
Ben şöyle bak.
Yani bunların cinsiyetini bilenin bilene birini hediye edeceğim ona göre. Evet, bunların cinsiyeti belli olmaz. Nasıl olacak? Ama güzel. Burada panda çöpçü de var. Evet, onları da ileride alırız inşallah. Ömer Bey, poşete koyalım.
Yapalım abi.
Şöyle bir yakın gelmişken şöyle bir... Evet. Bayağıdır beklediğimiz balık ya. Evet canlarım. Hayalet balığımızı aldık. Hem de çift aldık. Çok güzeller. Tam böyle büyüme çağında. Bunları nereye koyacağız bakalım. Evet. Şimdi eve doğru gidelim Ömer Bey. Kurulumunu yapalım. Evet. Hobi odamıza girelim. Işıklarımızı da yakalım. Hayalet balığımızı nereye koyacağız şimdi? Şöyle bir önce bir gerçekten adı gibi hayalet. Daha yeni geldim. Daha üstümü falan çıkarmadan hemen bunları yerlerine atayım. Şurada bir suya alışsınlar. Su sıcaklığına. Daha sonradan yine bir suya alıştıracağız. Şöyle yapacağım. Zaten melek balıklarını buraya almayı düşünüyorum. Buraya alacağım. Hayaletlerimiz orada meleklerle beraber anlaşır. Çünkü daha ufaklar. Daha kaç santim var? yedi santim falan var. Yani ben daha büyük e, sipariş vermiştim aslında. Şöyle on on iki santim boyunda falan düşünüyordum da. Çok kısa geldi. Olsun, bu şekilde büyüteceğiz inşallah.
Birazdan suya alıştırmasını yaparız. Evet, şimdi hayalet balıklarımız suya alıştı. Yani su sıcaklığına alıştı. Daha e, suya alıştırmadım. Onların yerini şuraya ayıracağım. Bölmemiz var nasıl olsa. İşte e, katlı akvaryumumuzun faydası bu işte. Bunu e, nasıl yapacağız? Şöyle, evet. Bunu buraya bölme yapacağız. Tabi buradaki balıklar çıkartacağız ki buraya bölmemizi yapacağız. Şöyle bir önce bir ayrı yaşatalım balığımızı. Daha sonradan sıkıntı çekmesin. Evet, bir tane zebra balığımız kaçtı ama çıkartırız. Evet. Hayalet balıklarımızı buraya alacağız. Daha yakından göstereceğim şimdi. İthaleten koydum. Suyumuzu da alıştıralım. Yeter çünkü. Şuraya bir buradaki sudan ekleyelim. Evet, suyumuzu doldurduk. Yani hayalet balıklarımızı şurada suya salacağım. Birazdan yakından göstereceğim size. Ama çok güzeller. Yani bayağı bunları aradım. Her yerde bulunmuyor. Şu kısmı ayrı bir e, orada yaşatacağız. Aslında ben daha büyüğünü alıp e, şu astronotlarla beraber yaşatmayı düşünüyordum. Burada büyütüp e, o şekilde akvaryuma alacağız. Tabi cinsiyetleri belli değil. Ben size tabi dedim bir dişi bir erkek diye ama cinsiyetleri belli değil arkadaşlar. <clears throat> Yani buradaki balıklarla uyum sağlar aslında. Ee, zaten e, ağzına sığacak kadar ancak canlı yiyebiliyor. Burada da o kadar ufak balık yok. Suya alıştırmasını da yapalım. Sonra yeni yerlerine atalım. En sonunda hayaletimizi aldık. Gel bakalım. Gel. Çok sevimliler ya. Çok sevimliler. Gel. Maşallah. Yemin ederim Allah'ın yaratma sanatı işte. Tutamıyorum. Şunlara bak. <laughs> Çok güzel.
Evet, suya alışsınlar. Gelin bakalım ikinizi tutabilecek miyim? Çok güzeller maşallah. Maşallah. Evet. Balıklarımızı sevdik. Birazdan yepyeni yerlerine atacağız arkadaşlar. Kamera da yamuk durmuş bu arada. Hayaletlerimizi alıştırdık suya. Şimdi yeni yuvalarını atalım. Bakalım nasıl olacaklar. Aslında bunların e, suya alışması yani e, çok itina göstermek lazım. Biraz araştırdım. Su dengesinin bozulmasından çok çabuk etkileniyorlar. Yarım saattir burada dinlendirdik kendi suyuyla. Bizim akvaryum suyuyla dinlendirdik. Balıklarımızı burada alıştırdık suya. Şöyle bir alıp atalım bakalım. Zaten yerini hazırladım. Çok güzel oldu yeri. Şöyle bir şöyle bir düzenleme yaptım yerine, gördüğünüz gibi. Atalım. Bismillah. Çok güzel. İnşallah sevecek yeni yerini. Gördüğünüz gibi pipo filtremiz vardı. Havamız da zaten bol. Kurduk. Ee, şöyle bölmemizle de böldük. Vantuzlarla da camı yapıştırdık. Kaymasın diye. Diğerini de alalım. Gel bakalım. İnşallah bunlar iyi geçinirler.
Evet. Kepçe kullanmadım. Elimi dokunmak istedim. Şöyle. Evet. Aslında bunlar büyüdüğü zaman biraz korkunç görünüyorlar. İnşallah yeni yerlerine alışacaklar. Arkadaşlar. Bunları iyi beslersek, araştırdım yani on beş yıl yaşama imkanları varmış. Burada inşallah büyüteceğiz. Çok güzel oldu. Şimdilik bu bölme yeter buraya kadar. Zaten e, boyları en fazla altı yedi santim ya da sekiz santim. Evet arkadaşlar. Bunu da paylaştım. Her zamanki gibi her anımızı paylaşıyoruz. Sonunda hayalet balığıma kavuştum. Sırada buz balığımız var arkadaşlar. Buz balığı siparişini bayağıdır verdim. Buz balığımız geldiği zaman ona da güzel bir yer ayarlayacağız inşallah. Böyle farklı türler devam edecek. Besleyeceğiz. Yerimiz var. Evet, poz veriyor meleklerimiz. Yakında bunlardan da yavru alacağım inşallah. Evet. Bitkili akvaryumumuz da bu şekilde oldu. Bu arada karideslerimiz, az önce yavruları gördüm. Bayağı yavrumuz var. Hatta yumurta bırakmaya da devam ediyorlar. Büyüyen karideslerimiz de burada. Gördüğünüz gibi bakın. Şurada bakın. Bakın dikkatli bakarsanız, hatta biraz daha yakınlaştırayım. Burada çok var bunlardan. Şu aralarda yemin ederim onlarca karides yavrusu var. Hala yumurta bırakmaya devam ediyorlar. Evet. Canlarım, görüşmek üzere. Bu videoyu da paylaştık. Hayalet balıklarımıza kavuştuk. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı, tavsiyelerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi de bekliyorum. Eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın.